Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var. Mucizevi, en iyisi, en bilmelisi sonunda. Mucizevi, en şanslısı. Aşkın kudreti hep şiddetli. Mucizevi.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mucize Böceği videosuyla beraberiz. İkinci bölümünü çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün Taş Yüreği ikinci bölümüyle devam edeceğiz.
Evet, o zaman hadi geçelim. Aa! Marinette sakin ol. Ah, böyle daha rahat edeceksin, tamam. Bırak da sen benim adımı nereden biliyorsun? Bırak da anlatayım.
Yakaladım. Okula gidemeden süper kahraman mı olurmuş?
Tabii ki de olur. Tamam ama ben yapamam ki. Yapabilirsin Marinette. Seni seçti. Aa, Alya süper kahramanları çok sever. Alya'ya gidebilirsin. Alya'ya ver. Alya süper kahraman olur. Olmaz Marinette, sen seçildin. Ne? Neydi? Dönüşmek için sadece benekler demelisin. Şu dediğin tablo bla bla. Onu mu yapacağız? Evet. Şanslı tılsım. Tamam peki. Benekler demen yeterli. Benekler!
Da.
Ay bu kostüm çok değişikmiş.
Black pençeler.
Ama daha anlatmam bitmemişti. Ay ya bu kostüm de çok değişikmiş. Neyse. Ay bu nedir böyle ya? Ay. Ay bu ne? Ay anlamadım ama neyse. Herhalde bu benim değişik bir gücüm. Neyse. Evet hemen atlamam gerekiyor. Taş yüreği akumasını almam gerekiyor. Evet ha. Taş yüreği yenmemiz için beni koru.
Tamam. Kedi Crazy.
Ben gidip şanslı tılsımı kullanacağım. Şanslı tılsım. Ben ne yapacağım? Buldum. Kedi krizmini kullan.
Tamam.
Altımıza. Şimdi bunu sarıyorum. Sarıyorum. Hop. Şöyle. Sar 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 sar.
Kedi
Kelebeği yakalayacağım.
Çabuk. Tamam, hemen yakala.
Kötüden iyiye dönüştürme zamanı. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Size Uğur böceği. Dıt dıt dıt. Benim acilen gitmem gerekiyor. Sen bakarsın.
Bye bye.
Tıt. Ne oldu? Ne oldu?
Ya uzun hikaye işte.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü Mucize Böceği ile Kara Kedi videomuz bu kadardı. İnşallah diziyi beğenmişsinizdir. Yani üçüncü...
Evet arkadaşlar. Bu arada dur dur Berra, bu duyuru yapmak için. Arkadaşlar burada benim hesabım çalmış. Burada ben Berra'nın kuzeni tanımışsınızdır. Bu benim yeni hesabım. Ben artık bunu kullanacağım.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar neydi? 3 bölümden oluşmakta bu dizi, yani filmimiz. Onun için arkadaşlar yani akşama falan biz 3. bölümü de çekeriz. Ve arkadaşlar çok izlenme almalı, yani bu izlenme almalı. Ama yani bence çok güzel oldu bu dizi. Beğenmişsinizdir inşallah. Görüşürüz.